Arkadaşlar, bunu biliyor muydunuz? Ferdi Tayfur'un bir şarkısı var. Hatıran Yeter. Bu şarkının söz, beste yazarının kim olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız benden öğreneceksiniz. Öncelikle şarkıyı hatırlayalım. Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bu şarkı da burada böylece biter, böylece biter. Evet, şimdi söz beste yazarı kimmiş bunu öğrenelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar, öncelikle videoya geçmeden önce şuradan beni takip etmeyi ve şuradan da beğeni yapmayı unutmayın. O zaman haydi videoya geçelim. Acaba söz beste yazarı kimmiş? Bakalım, öğrenelim. Evet arkadaşlar, sorunun cevabına geldik. Hatıran Yeter şarkısının söz yazarı Ahmet Selçuk İlkan ve bestecisi ise o da Yılmaz Tatlıses'tir ve bu videoda böylece burada bitiverir. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir dahaki bunu biliyor muydunuz videolarında görüşmek üzere. Bay bay.